Herkese merhaba arkadaşlar. Bu pamuk şekeri habeşlerimizi toprakla buluşturduk. Bunları artık kümeslerimize bırakmayı düşünüyorum. Bugünden itibaren kümeslerde kalacaklar. Şu an kümeslerin olduğu bahçedeyiz. Diğer kümeslerin de videosunu sizlere çekeceğim inşallah. Çok güzel bir hava var. Güneşleniyor civcivlerimiz. Gelişimleri çok güzel maşallah. Civcivlerin toprakla buluşma anı. Evet, bu gördüğümüz olduğunuz kümeste bakacağım. Etrafını kapattım kümesin tamamen. Sadece bir tarafında küçük bir açıklık var. Habeşler ve mavi yumurtacıları bir müddet buradaki kümeste tutacağım arkadaşlar. Diğer kümeslerimizin videolarını göstereceğim. Bir de bıldırcınlarımız var. Bıldırcınlarımız iki dişi, üç erkek şeklinde. Her gün yumurtluyorlar. Şurada bir tane yumurtamız var. Bunlara yumurta yemi yediriyoruz. Yeşillik veriyoruz.
Bıldırcınlarımız da bu şekilde. Burası diğer kümesimiz. Şu horozumuz Americano mavi yeşil yumurtacı. Yandaki sarı tavuk yeşil yumurta yapıyor. Horoz hariç diğerlerinin tamamının çıkımını ben yaptım. Şöyle göstereyim. Kümeste beş tane hayvan var. Bunların üç tanesi horoz, iki tanesi tavuk. Tavuğun sadece şu sarı tavuğumuz açıldı. Sadece bu yumurtluyor. Diğer tavuklar beşinci ayında daha yumurtaya başlamadılar. İnşallah onlar da en kısa zamanda başlayacaklardır. Şöyle e, folluğumuz şurada. Şu kovanın içerisine yumurta yapıyorlar. Kasa koyduğumuz zaman diğer tavuklar da giriyor. İçindeki bütün talaşı, otu dağıtıyorlar. Onun için böyle bir böyle bir kutuya koyduk. Bakalım şimdi içinde yumurtamız var mı? Evet, iki tane şöyle yeşil yumurtamız var. Bunlar yeşil yumurta arkadaşlar. Şöyle elime alayım. Bakın. Bakın. İki adet yeşil yumurtamız var. Yani tavuğumuz kırma olabilir. Sakalları falan yok ama yine de yeşil yumurta yapıyor. Daha önce de söylemiştim. Yumurtalarımızı bırakalım yerine. Evet, bir diğer kümesimiz de burada. Bunlar üç, üç aylık. dördüncü aylarına girdiler. Bir tane Sussex horozumuz var. Şu görmüş olduğunuz Astrolop horoz diğerleriyle yaşıt. beşinci ayında. beşinci ayını dolduracak ocağın yirmi altısında. Diğerleri de e, dört aylık. dördüncü ayların içerisindeler. Burada ikinci bir kümesimiz. Bunlar da astrolop. O, orijinal bunlar. Kırma falan değiller. İnşallah diğer videolarda göstereceğim tekrar sizlere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.